İhtimal değil, bir zorunluluk olarak orta sınıfın zihnine yerleştiği, bunun kaçınılmazlığını gördükleri, şehir kültürünün hızla değiştiği, teknolojik gelişmelerin bu değişimi hızlandırdığı bir gündelik yaşam söz konusu 19. yüzyılın sonunda ve bu Osmanlı toplumunun zihinsel yapısını da değiştiriyor ve zihinsel yansımaları da kültürel üretimde kendisini gösteriyor. Bu iddiadan hareket ediyor asır sonu. Aslında hazırda bir kavram da, yani literatürde var olan bir kavram, Fransızca fin de siècle kavramından hareket ediyor ama tabii o kavram, yani biraz daha uluslararası literatürde kullanılan asır sonu kavramının gerçek karşılığı bir yozlaşma estetiği yanında bir yenilik fikrinin varlığı. Yani bir taraftan müthiş bir yozlaşma estetiği söz konusu sanatsal üretim açısından, kültürel üretim açısından, ama bir taraftan da yenilik teknolojik olarak ya da yeni olsun da sanatta nasıl olursa olsun vurgusu bir arada. Bu değişimi dönüşümü ifade eden bir şey. Yani gerilimli bir